Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu kanalımızın ilk videosu ve arkadaşlar bu videoda da köyü tanıtacağım arkadaşlar. Nasıl envanter açtım? Neyse arkadaşlar, hemen zaman geçmeden başlayalım. Birinci şahıs alayım, tamam. Şimdi arkadaşlar havai fişeği de alayım. Alacağım. Heh, tamam arkadaşlar. <clears throat> Bu arada arkadaşlar klavye mouse'u daha yeni oynamaya başladığımdan biraz zor oluyor. Neyse arkadaşlar, ilk başta e, askeri üssü göstereyim. Bu askeri üssü arkadaşlar aynı zamanda polis merkezi gibi bir şey. Arkadaşlar <clears throat> ilk başta içeriği göstereyim. Burada arkadaşlar generalın odası olacak da daha yok şu an. Alt kat boş arkadaşlar, daha bir şey yapmadık. Burası da ekipman odası. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada kasktır, silahtır, odur budur var. Sonra e, arkadaşlar burada zırhlarımız var. Sonra burada arkadaşlar silah var. Göstereyim şöyle. M iki yüz kırk dokuz gibi silahlarımız var. Neyse, mermiler var burada da arkadaşlar. Bak burada da arkadaşlar bombalarımız var. Bak burada arkadaşlar gaz bombası var. Burada da mayın var arkadaşlar. Burada bomba, el bombası gibi şeyler var. Neyse, kapatayım arkadaşlar. Burası da arkadaşlar buradan üste çıkıp e, ateş edebiliyoruz. Burayı da ondan yaptım. Havai fişeği attım. İşte uçayım ben tekrar. Bak arkadaşlar burada bu arada yüklenirse tabi çanklar. Heh, tam yüklendi arkadaşlar. Burada da şeyimiz var. Halk kütüphanemiz var arkadaşlar. Öyle. İşte askeri üssün oraya geri döneyim. Şöyle. Tam neyse arkadaşlar, çevresi de böyle. Askeri alanın bölgesi. Burada da korumalar falan olacak. Askerler olacak. Neyse. Burada arkadaşlar askeri eğitim alanımız var. Mesela burada silahınızı alıyorsunuz mesela. Shift'e basıp böyle ateş ediyorsunuz arkadaşlar. İşte falan tutuyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Vay fişeğini alayım ben. Şimdi e, şey göstereyim arkadaşlar. Başkanlık binasını göstereyim. Arkadaşlar ana, başkanlık binası burada arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar, burası benim yerim. Başkanım ben. Çünkü ondan burada da arkadaşlar böyle şeyler falan var, işte sandım var. Burası da halkın işte gelirlerse işte saray için böyle boş verin arkadaşlar, çok da önemli değil. Burayı çok özenleştirmedim de. Burada arkadaşlar e, satılık arsa var. Satılık arsa dört yüz elli zümrüt. Burada arkadaşlar Nether portalımız var. Burada da arka, yanına gideyim. Yani satılık arkadaşlar yedi yüz seksen zümrüte ev var. Yukarı çıkalım arkadaşlar. Evin içi boş. Sonra da arkadaşlar şuradan havaya bir çıkalım. Şöyle açayım arkadaşlar. Burada da bir arkadaşın evi var. Burada arkadaşlar köylülerin evi var. İneyim. Burada da arkadaşlar işte maden ocağı gibi şeyler. Köyler çalışıyor. <clears throat> Neyse burada da arkadaşlar köylü evi var. Tamam. Güzeldi arkadaşlar. Neyse. <clears throat> Burada arkadaşlar köylüler <clears throat> için lazım olan eşyalar şey var. Burada yemekler falan var. Neyse arkadaşlar. Buralarda da köylü evleri var. Sonra arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben yine bir havalara açayım. Burası da arkadaşlar benim evim. En son benim evimi göstereceğiz. Neyse arkadaşlar gösterecek başka bir şey kalmadı. Bineyim arkadaşlar. Şöyle benim evin oraya gidelim arkadaşlar. Benim evi bir de tanıtacağım. Sonra da tanıtacak başka bir yer yok arkadaşlar. Şöyle çıkayım. Şurada benim kapı. Kapıyı kapatıyorum. Köyler içeriye doluyordu yoksa şu çitleri sonradan gördüm. <clears throat> Neyse ilk başta e, alt kattan başlayayım arkadaşlar. Burada ışığımız var. Ben burada geceler ışık açıyorum. Böyle. İşte burada da masa var işte küçük bir tane. Burada sandığım var. Burada benim silahlarım var. Sipariş ettim. Burada da arkadaşlar gelirsek eğer yaratıcılık çemberi var. İçine girersem arkadaşlar yaratıcılık moduna gidiyorum. Da neyse arkadaşlar. Nerede ben yemek yiyeyim.
Şöyle bu katta arkadaşlar işimiz bitti diyeceğim de arkadaşlar bir tek size göstereyim. Burada benim paraların yeri var. İşte burayı açarsak görürsünüz. Burada benim zümrütlerim falan var. İçeriye doğru şey yapmasaydım keşke. Bu da orada kalsın artık. Video sonrası arkadaşlar ben burayı düzeltirim. Bir de arkadaşlar mini tarlam var benim. Üst katı göstereyim. Burası benim yaşam alanım. Burada da arkadaşlar işte sandık falan. Hava fişeklerim falan var. <clears throat> Neyse klasik ev şey işte arkadaşlar. Burada da üst katım var. Burada el bombalarım falan var. Burada da masa var. Silah yapma, ay, mermi yapma masası var. Neyse başka tanıtacak bir şey kalmadı arkadaşlar. Bu arada köyün ismini yorumları bekliyorum. Daha belirlemedik. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz.